Değerli mahalle sakinleri, komşular, şimdi Yılmaz kardeşimizin ahını almış olanlar kısaca nedamet getirecek. Yılmaz kardeşimiz de onları tek tek affedecek.
Arkadaşlar, şimdi tek tek Yılmaz Bey'in ahını alış biçimimizi kısaca anlatıp Yılmaz Bey'den özür diliyoruz.
Ben Yılmaz'ın arkasından güldüm. Bunun havası artık söndü dedim. Serkan'ın eline sağlık dedim. Ve bir süredir dayanılmaz kabuslar görüyorum. Neredeyse eşimle bile boşanma arifesindeyiz.
Gülten Hanım, sizi affediyorum.
Biz çocuğumuz aracılığıyla sana büyük bir yanlış yap. Affet. Çocuk felç oldu, evimin direği sağır oldu. Affet. Ben bacağımı sana helal ediyorum ama sen de hakkını helal et.
Şermin abla, e, ben seni ve ailenizi affediyorum sizleri.
Ben kırk dört yaşındayım ve beni saygı ve sevgiyle sevecek bir bey arıyorum. İsmim Melda Kovar. Yaşım kırk dört yaşındayım.
Ablacığım çıkar mısın oradan? Ön tarafa sadece lanetlenenler gelsin.
Yılmaz beni iyi bilir de o bakımdan. Adım Levent Bekçan. Yılmaz'ın eski sevgilisi Özlem. Onlar birlikteyken benimle de birlikte olmuştu. Yılmaz lütfen beni affet, şeytana uydun.
Hocam bunu affetmesek olur mu ya?
Yok, olmaz. Ya hepsi birden ya hiçbirini.
Tamam orospu çocuğu, seni de affettim. Oldu mu? Konuşacağız ama seninle bunu. Tamam, anlatacaksın bana her şeyi.